Özellikle yeni nesil A M D işlemci kullananlar iyi dinlesin. Windows on bir güncellemeleriyle birlikte performans artışı gelebilir. Şimdiden büyük bir beğeni bekliyorum çünkü T G P bölümümüzün bu bölümünde harika haberler var. Özellikle A M D Zen beşte iyileştirmeye epey bir yatırım yapmaya başladı. Ayrıca yakında birçok giriş orta segment sistemde görmeyi ümit ettiğim enteresan bir işlemci geliyor. Ek olarak yeni nesil A M D anakart neye benziyor hep birlikte kutusundan çıkartıp göreceğiz. İsterseniz arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım. Dostlar, A M D Ryzen dokuz bin yani Zen beş masaüstü işlemcilerinin lansmanının üzerinden bir aydan fazla zaman geçti ve o zamandan beri şirket bazı eksiklikleri gidermek için çeşitli iyileştirmeler sunarken aynı zamanda seriye yeni özellikler de ekledi. Ryzen dokuz bin işlemciler için yüz beş watt T D P modunun garanti kapsamında olduğunu duyurdu. Yeni AGESA bir iki sıfır iki BIOS güncellemesiyle işlemci performansında çarpıcı artışlar sağlanıyor ve Ryzen yedi yedi bin dokuz yüz X yüzde on daha hızlı deniliyor. Ekranda zaten görüyorsunuz. yüzde altmış iki oranındaki bu güç artışı elbette performansı ve sıcaklığı da etkileyecektir. Benim merak ettiğimse Ryzen beşte ne olacak? Şayet elime ulaşırsa sizler için test etmek istiyorum. Bu arada AGESA BIOS güncellemesi çekirdekler arası gecikmeleri azaltarak daha iyi çok iş parçacıklı yük deneyimi sunacakmış. Bugün de zaten paketinden çıkaracağız. Yeni X sekiz yüz yetmiş E ve X sekiz yüz yetmiş anakartlar zaten bu güncellemeye sahip olacak. Ayrıca Zen beş sistemlerde dokuz bin megahertz hızlara kadar çıkan bellekler görebiliriz ki şimdiden bazı markalar kolları sıvamış. Ayrıca iyi bir haberim var. Ryzen yedi bin sahipleri de çekirdekten çekirdeğe gecikme iyileştirmeleri konusunda zaten çalışmalar olduğunu bilsin. Hatta ara ara anakartınızın sitesine girip güncellemelere bakın. Diğer büyük performans iyileştirme güncellemesi ise yeni otomatik Windows güncellemeleri. Kullanıcıların A M D Ryzen dokuz bin Zen beş işlemcilerindeki en son dalga optimizasyonları almak için isteğe bağlı Windows güncellemeleri indirmelerine gerek kalmadan bunu artık işletim sistemi otomatik olarak yapacak. yirmi üç H iki ve yirmi dört H iki için bu güncellemeler şimdiden dağıtılmaya başlandı. Açık konuşmak gerekirse oyuncular yaşadı. Yeni giriş ve orta seviyeyi temsil eden, çığır açabilecek bir oyun işlemcisi geliyor olabilir. A M D sıradan oyunculara yönelik altı çekirdekli Ryzen beş dokuz bin altı yüz X üç D üç D V-Cache C P U'sunu piyasaya sürmeyi planlıyor. Bu yeni işlemci, markanın aynı teknolojiye sahip Ryzen yedi ve Ryzen dokuz serileriyle birlikte karşımıza çıkacak gibi duruyor. Kullanıcılara yüksek performans, maliyet verimliliği sağlamak üzerine tasarlanmış bu işlemci hem yeni nesil oyun deneyimleri hem de orta segmentte daha bütçe odaklı donanım kullanıcıları için heyecanlandırıcı olabilir. Tabi bunlar bir söylenti, çıktığı zaman göreceğiz. Aslında dokuz bin altı yüz X üç D yedi bin altı yüz X üç D'nin doğrudan devamı ve daha önce sınırlı sayıda piyasaya sürülmüştü. Hoş gerçi ben daha bir kere bile göremedim. Umarım A M D bu konuda Türkiye'de merakımızı giderir. İşlemcinin fiyatının iki yüz doksan dokuz dolar seviyesinde olması bekleniyor. Bana soracak olursanız bir tık yüksek gibi, iki yüz elli olsaydı hiç fena olmazdı. Belki bölge olarak daha uygun fiyata girebilir piyasaya. Çünkü Ryzen beş beş bin altı yüz ilk çıktığında iki yüz dolardı.
E sonuçta üç D V Cache'de gelen bir işlemci de elli dolar fark etsin. Zaten kardeşi iki yüz on dolar civarına satılıyor. Gerisini siz hesap edin. Ryzen yedi serisi dokuz bin sekiz yüz X üç D ve Ryzen dokuz serileri de zaten bu teknolojiyi içeriyor dostlar. Bu arada dokuz bin sekiz yüz X üç D'nin Ekim sonu tanıtılması ve Kasım başında satışa sunulması planlanıyor. A M D'nin yeni nesil işlemcileri Intel'in yeni Core Ultra iki yüz C P U'ları karşısında güçlü bir rakip olarak konumlanıyor dostlar. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu yeni Ryzen beş işlemci dokuz bin sekiz yüz X üç D gibi sekiz çekirdek gelebilirdi. Bunun yerine altı çekirdeğe sahip. Keşke A M D Zen beş işlemcilerde çekirdekte ortaya çıkartıp iddiayı büyüterek koysaydı. Ancak yine de oyun performansını arttırmak için aynı altmış dört megabayt üç D V ön bellek yığınına sahip olacak. Ben aynı zamanda ekrana yedi bin altı yüz kardeşinin testlerini yansıtmak istiyorum.
Uh, hello?
Parker, where are you? We must run through the demonstration at least once before the
Anakartın üzerinde zaten P C Express beş sıfır gibi detaylar var. on altı artı dört faz dijital V R M güç tasarımı var dostlar. Bu şu anlama geliyor. Yani sınırları zorlaman için fazlasıyla yetecektir. Buraya zaten dokuz bin, sekiz bin ve yedi bin serisini desteklediğini yazmışlar. Anakart bayağı bir ağırmış. Önce alta bakalım. Renkli sticker çıktı. Logo çıktı. Wi-Fi yedi destekli anakart. Wi-Fi antenimiz var. İlk defa bir anakart satın aldığımda ekstradan fan bloğunun geldiğini gördüm. Gerçekten güzel düşünülmüş. Şimdi ben Gigabyte'ın anakartlarında altılı konektörü çok beğeniyorum. Çünkü bazı anakartlarda gelmiyor bile. Güç, power ve speaker gibi bağlantıları tek bir hatta toplayabiliyorsun. Adamlar ekstradan fan uzatma kablosu bile koymuş. Bununla birlikte diğer adaptörler var. Gigabyte'ın yeni nesil anakartlarının sunmuş olduğu özellikleri sizlere anlatmıştım. Bu tak çıkar yapıdaki Wi-Fi anten bağlantısını gerçekten başarılı buluyorum. Sebebine gelecek olursak vidayla sıktığımız bağlantılar bazen gevşeyebiliyor. Geldik canavara. Şimdi arkadaşlar her yeri metalle kaplanmış. Burada M iki slotu kolay tak çıkar yapıda tasarlanmış. Böyle parmakla itmen yeterli ve işin güzel yanı metal tasarlamışlar. Çoğu anakart üreticisi bu gibi detaylara hiç bakmaz, her şeyi plastik tasarlar. P C Express beş nokta sıfır yuvasının çok kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Yani kolay kolay dört bin doksan gibi bir ekran kartı, ağır ekran kartı böyle bir anakartta sarsıntıya kolaylıkla dayanacaktır. Bütün blokların tak çıkar yapıda olması hoşuma gitti.
Aynı şekilde Gen beş, M iki yuvaları var. dört sıfır genişleme yuvası sunuyor dostlar. İzole ses kanalı ve kaliteli komponentlerle pekişmiş olması hoşuma gitti. Bellek kanadına baktığımızda dört adet yuva var ve burada metalle güçlendirilmiş kocaman soğutucu bloklu heatsink gerçekten dikkat çekici. Anakartın güzel noktalarından bir tanesi burada güncel U S B üç nokta iki Gen iki yirmi G bağlantının ön tarafta konumlanması. Aynı şekilde H D M I çıkışı var. Çok fazla sistem fan çıkışı mevcut. Göstergelerle anakartın durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Yine power switch de koymuşlar. Yani A R G B sistemde toplamak istediğinde sonuna kadar işini görecektir. Metalle pekişmemiş ama yer yer bazı noktalara klasik olarak konumlandırmışlar. Baskı kalitesini ciddi anlamda beğendim. Tozlanmaya ve paslanmaya karşı dayanıklı tümleşik aynayla geliyor. Q-Flash ve BIOS temizleme tuşunun arkada olmasına sevindim. Yüksek hızlı C tipi iki port var. Onu geçtim. Yüksek hızlı iki tane de A tipi port var. Wi-Fi şu şekilde bağlıyorsun. Kolay tak çıkar yapıda. İşin güzel yanı bu anakartta RAID yapabiliyorsunuz ve bütün M iki slotlarını yüksek iletken termal pad'le sarabiliyorsunuz. Yani çoğu anakart üreticisi gibi sadece üste asmamışlar, aynı şekilde alta da atmışlar. Ana soğutucu bloktaki manyetik hatları görebilirsiniz. Yani tak çalıştır bir anakart olmuş.